Geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Günaydın.
Çok teşekkür ederim. Size de günaydın olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Bugün burada böyle simülasyon çocuklarımız var.
Evet.
Her şeyi uygulamalı olarak bugün sizinle anlatacağız. Ama ben şöyle bir e, müsaadenizle olursa popüler bir konudan başlamak istiyorum hocam.
Rica ederim tabii ki.
Sosyal medya kullanımı çocuklar için.
Evet.
Çünkü bugün bakıyoruz minicik iki yaşında çocukların bile elinde tabletler, telefonlar, yemeklerini bile bunlarla yiyorlar.
Evet. Evet, evet.
Biraz ağlasalar ellerinde bu elektronik cihazları görüyoruz.
Evet.
Sizin bu konudaki yorumunuz nedir hocam?
Tabii Nilüfer Hanım, şöyle bir şey var. Şimdi günümüz dünyasında şehirli aileler bu tarz bir yaşantı içine doğduklarından dolayı e, gerçek, yani Homo sapiens için, yani bizim gibi varlıklar için tasarlanmış yaşam nedir? Esas olan e, yaşam nedir? Bunu hatırlamıyoruz bile, bilmiyoruz bile.
Hı hı.
E, bizlerin dağda, ormanda, deniz kenarında vesaire yaşamak tasarlanmış. Bizim için öngörülmüş olan büyük kurgu içindeki yerimiz budur. Yani doğa içinde yaşamak.
Hı hı. Ve biraz savaşçı, avcı. <laughs>
Evet, e, avcı toplayıcı olmak vesaire, bunlarla, yani bizim bedenimiz buna uygun bir şekilde yaratılmış o büyük kurgu içinde. Fakat bizim işte korkularımız vesaire bizi getirmiş getirmiş geçirmiş çok korunaklı şehirli hayatına getirmiş. Ve burada doğup büyüdüğümüz için zannediyoruz ki doğal olan şey bu. Kesinlikle değil. Ee, bunun uzantısında da tabii ki şey var. Sosyal, işte bilgisayar, sosyal medya vesaire. Ee, bu, bu hayatımızın bir parçası oldu artık. Yani büyük illüzyonun daha da büyük bir illüzyon doğurduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ve bebeklerimiz, çocuklarımız bunun içinde yaşıyorlar. Bizler ebeveynler olarak çocuklarımıza gerçeği hatırlatmakla, bizler yokken onların kendi ayakları üstünde rahatlıkla yaşayabilecekleri tarzda onları yetiştirmemiz gerekiyor. İllüzyonlar üzerine değil. Dolayısıyla sorunuza cevap olarak bir, sıfır iki yaş arasındaki dönemde ekran sıfır.
Bir dakika, çok önemli hocam. Çocuklar için ekran, tablet, televizyonda dahil mi buna?
Evet, evet. Ekran, neredeyiz?
Hı hı.
Buradayız.
<laughs> Evet.
Sevgili anne ve babalar, sıfır iki yaş arası dönemde ekran süresi sıfır.
Hı hı.
Sıfır. iki yaşından itibaren ise koskoca bir yirmi dört saat içinde en fazla iki saat olabilir. iki saati geçmeye başladığı andan itibaren ne oluyor? Çocuklarımız şişmanlamaya başlıyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda hareketsizlikten tabii ki oturuyor böyle, ne yaparsa yapsın böyle ekran ve yemeğini de önüne getiriyoruz vesaire.
Hareketsizlikten mi hocam?
Bunlar şişmanlamaya başlıyorlar. Aldığı kalori yakabileceği kaloriden çok daha fazla olduğu için beden ne yapıyor? Bunu depolamaya başlıyor ve çocuk şişmanlamaya başlıyor. Şu anda biliyor musunuz? Ülkemizde dört tane çocuktan bir tanesi boyuna göre kilosu fazla.
Hı hı.
Peki ne oluyor? Biz bir de böyle şişman çocuk severiz.
Tabii seviyoruz.
Uy senin yanaklarını sıkayım ama o çocuğu, o çocuğu bekleyen gelecek şudur.
<laughs> Al yanaklı hafif tombul.
Diyabet, kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, cilt hastalıkları, karaciğer hastalıkları ve belki de en önemlisi ruhsal bozukluklar. Çünkü biliyorsunuz çocuklar çok acımasızdır.
Şişko bilmem ne falan diye okuldayken ve bu çocuk kendisini değersiz hissetmeye başlar.
Tabii.
Ve yani her şey bütün o çorap söküğü gibi gelmeye başlıyor.
Tabii. O, o, özellikle iki altı yaş arasındaki kayıtlar çok önemli değil mi hocam gelecek için?
Çok önemli. Tabii iki yaştan itibaren zaten vücut kitle endeksine bakmak istiyoruz mutlaka yılda en az bir kere. Yani boyuna göre kilo orantısını. Boyuna göre kilosu fazlaysa o zaman mutlaka onun üstüne çalışmamız gerekiyor. Neden? Çünkü çalışmalar gösteriyor ki iki ile altı yaş arasındaki dönemde eğer bir çocuk şişmansa ömrünü şişman geçirme ihtimali yüzde otuz oranında artıyor.
Çok büyük bir oran.
altı on iki yaş arasında dönemde hala öyleyse yüzde elli artıyor. Artık ergenlikte şişmansa ve bu konu üstüne gidilmezse yüzde seksen oranında erişkin hayatını şişman geçirme ihtimali oluyor.
Hı hı.
Yani erişkin dönemindeki şişmanlık aslında çocukluk çağı kronik hastalığıdır. Ve şişmanlık, obezite aslında çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlığının konusudur.
Temelleri o zaman atılıyor aslında. Konusudur.
Aynen öyle. O nedenle bizler, biz çocuk doktorları bu konuya çok önem veririz. Ve sevgili anne ve babalar da iki yaştan itibaren mutlaka buna baktırsınlar. Ama konumuz neydi? Ekrandı yine.
Hı hı.
iki saati geçmeyecek. Aynı zamanda kas hafızası, e, kas hafızası söz konusu oluyor burada. Yani e, eğer biz oturursak, sürekli böyle oturuyorsak ne yapıyor? Ertesi gün yine oturmak istiyoruz. Hadi kalk oynayalım vesaire dediğimizde ıı, istemiyorum diyor.
İçimizden gelmiyor.
Tam tersi.
Hakikaten öyledir. Uyku uykuyu getirir, oturmak oturmaya gerekir.
Evet. Aynen öyle.
Bu getirir bu yetişkinler için de böyle ya.
Aynen. Her, Nilüfer Hanım, her şey kendini doğurur.
Hı hı.
Her şey var olmaya çalışır ve her şey kendini büyütmeye çalışır.
Hı hı.
Bu ne olursa olsun. Tamam mı?
Düşünce bile değil mi hocam?
Düşünce bile aynen öyle.
Doğru.
Yani bir insan olumsuz bir düşünce içindeyse genelde eğer kaybederse kendini onun içinde onu büyütmeye çalışır, çevresini de zehirler.
Hı hı. Doğru, çok doğru.
Ee, o nedenle bebeklerimiz şey yaptıklarında e, eğer böyle çocuklarımız oturuyorlarsa hep oturmak isterler. Tam aksine eğer bir çocuk koşmaya, e, zıplamaya, oynamaya alışıksa o çocuğu tutamazsınız. Veya spora gitsek değil mi? Haftanın üç günü spordaysam eğer dört gün geçtikten sonra hala spora gitmediysem ne oluyor?
Hı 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 hı. Tabii.
Ay gitmem gerekiyor, vücudum istiyor bunu deriz. Çünkü kas hafızası bunu istiyor.
Hı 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 hı.
Demek ki çocuklarımızın koşuyor, oynuyor, eğleniyor olması gerekiyor. Peki diyeceksiniz ki şehirli hayatta bunu nasıl yapacağız? Aynen öyle. Nasıl yapacağız? Çok güzel parklarımız vesaire var ama bizler çalışıyoruz, akşam eve geliyoruz, bir posamız kalıyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru, çok doğru.
<laughs> Ee, ne yapıyoruz? Çocuklarla bile ilgilenecek zamanı bulamıyoruz. Al ekranı diyoruz.
Hı hı.
Ama bilin ki dünyada hiçbir şey bedava değildir. Bu hareketi yaptığınızda illakin bunun bedelini ileride ya siz ödeyeceksiniz, çocuklarınız ödeyecek, çocuklarınız ödüyorsa bilin ki torunlarınız da ödeyecektir. Bu nedenle her şeyin bir bedeli var.
Hı hı.
İşinizi de ayarlayacaksınız ailenize göre, çocuğunuza göre ve kendi hayatınıza da göre. Yani ben kendimi yok edeyim, işte çocuğum için yaşayayım falan, yok böyle bir şey. Dört tane tekerlek var arabada. Eğer bir tanesinin havası sönükse diğer üç tekerlek de bundan etkilenecektir.
Hı hı.
Kendinizi lütfen kandırmayın. Onun haricinde sosyal medya. Sosyal medyaya baktığımızda özellikle sekiz yaştan itibaren bile çocukların sosyal medya hesaplarının olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet, kendi hesapları var. <chuckles>
Çok üzücü bir şey bu. Çünkü burada pedofiller kol geziyor, kötü niyetli insanlar kol geziyor ve yine çocukların oturmaya yönelik bir yaşantısı söz konusu oluyor.
Tabii ki.
Şişmanlıyorlar.
Hı hı.
O nedenle on sekiz yaşına gelene kadar çocuğun bir kere zaten on iki yaşından evvel cep telefonu hiçbir şekilde önermiyoruz.
Hı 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 hı.
Ama diyelim tableti var, bilgisayarı var vesaire. Bir çocuğun telefonunda veya te-, bilgisayarında, tabletinde öyle şifre mifre olmayacak. on sekiz yaşına gelene kadar arkadaş ben o tableti senin elinden aldığımda içini dışını çıkartıp bakabilmem gerekiyor.
Hı hı.
Yok benim hakkımdır da bilmem, yok öyle bir senin hakkın. Ben çünkü seni korumaya çalışıyorum. Nasıl dışarıda bir çocuk seni dövmeye çalışıyorsa, senin yanındaysam bu e, mecrada da senin yanındayım, sen bilmiyorsun burayı.
Hı hı. Çünkü orada da bir sosyal şiddet var aslında.
Evet, evet. Ben on dört yaşındayım, ben işte benim bir özel hayat, senin özel hayatın falan yok.
Evet.
Bunu bileceksin. on sekiz yaşına gelirsin, gidersin ne yaparsan yaparsın.
Hı hı.
Ama o zamana kadar bizler bir bilgimizle, e, yaşam tecrübemizle çocuklarımızı, ki ebeveynliğin iki ana sorumluluğudur, eğitmek ve korumakla sorumluyuz.
Muhafazakar olmalıyız biraz her konuda.
O nedenle bunlara kaptan gibi, yani geminin kaptanı gibi.
Hı hı.
Hoş geldiniz çocuklar, sizler benim yolcularımsınız.
Hı hı.
Ben kaptanınızım. Sizi çok seviyorum. Çok güzel bir yolculuk geçirmenizi istiyorum. Harika bir yaşantınız olsun ama kurallarımız var. Güvenlik kurallarımız var.
Bunlara da.
Benim de sorumluluğum bu gemiyi öbür limana sağlıklı bir şekilde getirmektir. Bu çerçeve içinde ebeveynlik yapılmalı.
Peki hocam, hazır yolculuk demişken e, bu arada tabii seyahatler çok fazla. E, insanlar tatile gidiyorlar. Çocuklu aileler için e, yolculuk bazen ka- kabusa dönüşebiliyor.
Evet.
Özellikle araba, yani karayoluyla yolculuk edecekler için.
Evet. Evet.
E, özellikle e, çıkarma problemleri, yani mide bulantısı problemleri olabiliyor çocuklarda.
Evet. Evet. Evet.
Çocukların o yolculuk sürecini konforlu geçirmek için bize neler önerirsiniz hocam?
Sevgili anne ve babaların en sizlere sesleniyorum. Planlama, planlama, planlama. Planlama yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir şeydir. En önemli şey. Yani her şey fikirde başlar.
Hı hı.
Tatil fikrinizi ilk baştan temiz ve pak tutmak durumundasınız. Çok küçük çocuklarınız, bebekleriniz varsa çok basit tutun. Bol yardımcı olsun. Eğer gücünüz yetiyorsa tatil köyünü tercih edin. Yazlığa gidecekseniz ama yalnız gidiyorsanız sevgili anneler bunu tercih etmeyin çünkü kabak sizin başınıza patlar.
Hı hı.
Mahvolursunuz. Ama yardımcılarınız var, teyzeler, halalar vesaire, komşular yardımcı olacak, harika. O zaman orada bir problem yok.
Hı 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 hı.
Ee, arabayla gideceksiniz diyelim yolculuk olarak. Bir kere her şeyden önce iyice sizin istirahat, arabayı kim kullanacaksa onun istirahat etmiş olması gerekiyor. İyice uykusunu alsın vesaire.
Hı hı.
Çocuklar bizi izlerler. Çocukların yaşantısı inanmak üzerine değil, bilmek üzerine kuruludur. Yani ben emniyet kemerini bağlamadım ama sen bağlayacaksın çünkü senin için iyidir. Yok öyle bir şey. Çocuklar gördüğünü tekrarlar.
Tabii çok rol model alıyorlar.
Biz aynen öyle rol modeliyiz.
Hı hı.
Onun için emniyet kemerimizi bağlayacağız. Ondan sonra diyeceğiz ki emniyet kemerini bağla.
Bağla. Hı hı.
Çünkü emniyet kemeri hayat kurtarır. Ve mutlaka en az iki saat arayla ara verin.
Hı hı. Mola verin.
Gidiyorsunuz iki saat her şey çok güzel, mola verin lütfen.
Hı hı.
iki saat bittiğinde on beş yirmi dakika mola verin, öyle devam edin. Çünkü eğer bebeğiniz varsa bir ağlamaya başlarsa Nilüfer Hanım geçmiş olsun.
Hı hı.
Belki de orada konaklamanız gerekecek.
Hı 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 hı.
Tamam mı? Kusma konusuna gelince biz, biz çocuk doktorları kusura bakmayın ama biz hani siz çok naziksiniz hani çıkartma veya mide bulanması, biz direkt kusma.
Hı hı, evet. Tabii ki. <laughs> Tıbbi adı bu zaten.
<laughs> Bizim için işimiz bu. Biz çiş kaka kusma diyoruz.
Tabii ki.
<laughs> Ee, işte, aa, bu gerçek budur.
Çocukların olmazsa olmaz üçlüsü.
Ee, dolayısıyla ne yapıyoruz? Bir, bir kere o anne babalara buradan sevgilerimi gönderiyorum, anlayışlarımı gönderiyorum. Çok zor bir şey. Arabaya bindi kusuyor, arabaya bindi kustu falan diye.
Hı hı.
Doğru. Ama bazı tavsiyelerim var. Bir, arabayı serin tutun. Yaklaşık yirmi bir dereceye klimanızı ayarlayın.
Hı, klima kullanımını soracaktım zaten, evet.
Öyle gidin. Bir. İkincisi, arka koltukta zaten oturuyor olacak. Ortaya koyun. Arabanın en az hareket ettiği yer ortadır.
Bir de hani karşıyı görmek de değil mi o şeyi?
Karşıya göre uzaklara bakabiliyor. Tabii ki eğer bir yaş üstündeyse ki aslında İsveçlilere göre dört yaşına gelene kadar arkaya bakması gerekiyor çocuğun, daha güvenli olduğu gösterilmiştir aslında.
E, evet. Hı hı hı. Hı.
Ama Akdeniz ülkesi olarak ben diyorum ki ya en azından bir yaşına gelene kadar arkaya doğru bakıyor olsun çocuğunuz. Bir yaşından sonra durumunuza göre mümkün olduğu kadar arkaya baksın ama çok sıkışıyorsunuz öne doğru da çevirebilirsiniz.
Hı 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 hı.
Ee, araba yolcuları ne çok tok olsun ne de çok aç olsun.
Hı hı.
Ondan sonra gerekiyorsa ara verin ve sinyal şudur. Anne baba karnım ağrıyor der. Şimdi siz ha karnı ağrıyor, bulantı değil, ha yaşasın problem yok.
Hı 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 hı.
Yok, o kusmak üzereyim diyor aslında.
<laughs> O öyle ifade ediyor aslında.
Onun için evet karnım ağrıyor duyduğunuzda mutlaka kenara çekin, biraz ara verin, ondan sonra devam edin. Doğru, bazı ilaçlar vardır bunun için. Ben beni tanıyabilen bilir, ben çok ilaççı değilimdir ama eğer çok kötü bir tecrübe söz konusu oluyorsa o zaman tamam e, ve illakin arabayla gidilecekse de, yani uçakla değil arabayla illa gidilecekse ki trenle de gidilebilir.
Hı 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 hı. Hı hı.
O tür durumlarda tren de çok eğlenceli olabiliyor.
Hı hı. Evet, doğru. Çok konforlu tren yolu.
O zaman da bir takım ilaçları tabii sevgili izleyicilerimizin doktorlarına başvurarak alabilecekleri reçeteler var.
Peki hocam, yaz geldi.
Evet.
Ee, çocuklarımızı nelere karşı korumalıyız? Çünkü yazın kendine özel bazı riskleri var çocuklar açısından.
Çok çok doğru Nilüfer Hanım. Çok teşekkür ederim bunu sorduğunuz için.
Hı hı.
Hı hı.
İstatistiklere baktığımızda acile başvurular, hastanenin acil servislerine başvurular on misli artar Temmuz ve Ağustos ayında e, çocukların yaşadıkları kazalar uzantısında.
Hı hı.
Bu kazalar nelerdir? Bir, yaya kazası.
Nasıl? Mesela örnek verecek olursanız.
Karşıdan karşıya geçerken çocuklar artık dışarıdalar ve sevgili anne ve babalar, sizlere sesleniyorum ve şunu söylüyorum.
Hı. Hı hı.
Diyorum ki on bir yaşına gelene kadar lütfen çocuklarınıza güvenmeyin karşıdan karşıya geçmeleri için.
Hı hı.
Neden? Çünkü araştırmalar gösteriyor ki aslında karşıdan karşıya geçmek çok e, kompleks bir hadisedir. Çok zor bir hadisedir. Bir taraftan sola bakacak, sağa bakacak, adımlarını atacak, belki geri adım atacak, belki hop zıplaması gerekiyor vesaire.
Hı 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 hı.
Ne oluyor? Çocuklar kala kalıyorlar. Yolda bir araba gördüklerinde ezilme riski oluyor.
Hı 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 hı.
on bir yaşına gelene kadar çocuklarınıza bu konuda güvenmeyin lütfen. Onun dışında tabii ki araba kazaları olabiliyor. Dolayısıyla emniyet kemerleri biraz önce bahsettiğim gibi çok çok önemli.
Hı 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 hı.
Çocuklar dışarıdalar, koşuyorlar, oynuyorlar, düşüyorlar, yaralanıyorlar, yumuşak doku travmaları oluyor, kesiler oluyor. Eğer e, bir santimetreden daha uzun, e, derin bir kesi varsa hastaneye başvurmanızda fayda olabilir. Özellikle üstüne bastığınızda beş dakika sonunda kanama durmuyorsa dikiş gerekebilir.
Yani kolunda şöyle bir kesi var hocam. Ee, üzerine bir e, kompres yapmaları.
Evet evet. Evet evet bir temiz bir şey olsun.
Ne bir şey koymaları gerekiyor mu? Ha, evet.
İlk aşamada tem, diyelim çok fena kanıyor.
Ha. Hı hı.
Temiz bir bez olsun. Onun üstüne bastırın. Ondan sonra o sırada belki eczaneye falan birileri gidip steril gazlı bez alınabilir.
Hı hı.
Ondan sonra o ayrılıp suyla biraz yıkanıp, içme suyuyla yıkanıp kapatıp beş dakika bastıracağız altına bakmadan.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ve ondan sonra baktığımızda hala kanıyor. İkinci bir beş dakika denemesi yapıyoruz.
Hı hı.
Altına baktık hala foşur foşur kanıyor. Hemen acil servise gidiyoruz. Aksi takdirde yara bandı ile en azından ilk gün kapatın, tamam mı? Ondan sonra da izleyin. Eğer gerekirse de doktorunuza başvurursunuz.
Hı hı.
Onun dışındaki kazalara baktığımızda bisiklet.
Hocam diğer kazalara geçmeden bir